Ya ben aşık mıyım? Aşığınla hayatta kal.
Benim niye duşum kıllı ya? Ay.
Allah Allah. Her yerin kıllı bu arada.
Hayır ya, iğrenç.
Ördeğiz ya biz. Ya da kazız, bilmiyorum.
Merhaba merhaba.
Go go, görev yap, görev. Allah'ım acaba kim? Kim olduğunu biliyor muyum? Ha? Kim olduğunu biliyor muyum? Hi. Kim olduğunu biliyor muyum ben? Gözüküyor mu? Hay bili de.
Merhaba. Garip bir görev.
Öyle öyle. Bu kim lan? Bu ne? E niye gözükmüyor? Ha, her toplantıda mı gözüküyor? Ah, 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 şşş.
Merhaba qua.
Şeyiz biz.
Aa, evet evet.
Evet, anladın mı?
Anladım anladım.
Şşş, sus sus.
Görevim var şurada onu yapayım.
Şey yapalım. Eşlik edelim birbirimize ki ölmeyelim. Tamam mı? Çünkü... Lan!
Anladım.
Merhaba.
Ben bir de, bu arada qua yardım etse ben şu görevi nasıl yapacağım bilmiyorum.
Benim görevim var.
Tamam, hangisi? Tıkla bir yerlere.
Tamam yaptım. Garip bir görevmiş.
Let's go. Gel buradan. Gel böyle.
Merhaba.
Dur oradan gitme.
Merhaba.
Böyle böyle böyle.
Ben de ona bakıyorum.
Tamam. Burada var mı senin bir şey?
Yok.
Hop.
Merhaba.
Merhaba.
Heh. Sonra.
Tamam.
Ödüm koptu.
Ben buldum Tanrı'nın olduğu yerde görevim vardı. Orada ölüydü. Kim olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Bu yerde?
Tanrı.
Tanrı var ya.
Tanrı var ya.
Ha, ortadaki şey bitki.
İbadet çukuru.
Yo.
Bitki mi? Sen ne diyorsun be?
Bitki değil mi o?
Tanrı.
Kocaman yaratık.
Yaratık.
İbadet çukurunun neresi demiştim? Ha, özür dilerim.
Hemen sağ tarafındaydı. Köprünün hemen sağ tarafındaydı.
Birini gördün mü?
Hayır hayır, orada hazine yapma görevim vardı. Kimse yoktu ama.
Oraya en yakın ben Bilde'yi gördüm hacı. Söyleyeyim.
Ya sol tarafa biri geldiyse biz görmedik.
Alt taraftan gittim bu arada.
Banu'yla beraberdik.
Ben ve Tuleyp Bilde'yi gördük.
Evet.
Ben oradaydım ama şöyle.
Ahiret çukuru mu?
Bu şu an map'e bakabiliyorum. Ben sahne alanından mağazalar oradan da aşağı doğru gittim. Sen beni şeyden dışarı yukarı doğru çıkarken gördün.
Evet.
Ben de seni orada gördüm.
Evet.
Ben aşağıdan indim. Hani bunu söyleyebilirim. Zaten en sonunda Draje ile yukarıya doğru çıkmıştım bayağı. Bayağı bir yukarı gitmiştim. Draje ile dedim en sonunda.
Evet, hazine odasında gördüm ben.
Aydın mı yani? Aydın mı katil? Hiç konuşmadığı için falan böyle. Bu oyunlarda şey var ya, hiç konuşmuyorsa kesin mi?
Ceyhun yani şey de yapmış olabilir. Ceyhun şey de yapmış olabilir. Öldürüp ispiyonlamış da olabilir. Hmm. Çünkü biz Banu'yla oraya doğru konuşarak yaklaşıyorduk. Belki sesimizi duydu. Fıtı fıtı hemen bastı.
Kanadalı da olmuş olabilir. Şey Hasan.
Ben sol taraftan geldim oraya ama sizin sesinizi hiç duymadım.
Belki de Hasan Kanadalıydı.
Evet.
Olabilir, ihtimaller arasında.
Ben Billy'de ya da Ceyhun'da olduğunu düşünmüyorum ya. Bilmiyorum.
Hadi buyur. Ayrıldık şu an. Şu an ayrı düştük. Ay. Ayşin Joker. Ben bunu yapmadım mı ben? Tam yapıyordum. E bitti. Lan bu değil. Lan. Ölen var mı?
Kim, ben miyim o kadın?
Merhaba. O!
Evet, hemen söylüyorum. Taht odasında buldum arkadaşlar. O sırada çeşme tarafından taht odasına giden yola doğru Aslı ve Draje'yi galiba değil mi? Aslı bir de konuşuyordu sanırım, Draje'ydi. Birlikte gördüm ama bunları suçlamak için söylemiyordum. Onlar sağdan sola doğru birlikte geliyorlardı. Bu noktada taht odasından çeşme tarafına gitmiş olabilir katil. Çünkü ben aşağıdan geldim ve aşağıda yukarıdan aşağıya gelen kimse yoktu. Dolayısıyla katil taht odasında öldürdükten sonra çeşmeye doğru gitti. Bu noktada çeşme tarafına soldan gelen varsa çok büyük ihtimalle katildir. Bu kadar.
Ben eğitim alanlarından bekleme odası tarafına.
Lan bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha tamam. Pardon. Bilida düşmüş oyundan. Ben Bilida'yı buldum sandım, şeymiş. Meymeymiş. Okey, devam.
Yani ben de Bilda'yı gördüm şeyde, çeşme tarafında diyecektim. Bilda düşmüş.
Aslı'nın yanındaki bendim bu arada.
Orada 4 kişiydik biz.
Evet, kalabalıktı orada.
Ve Ceyhun vardı.
İşte onlardan Gelmedi mi?
Soldan kimse gelmedi.
O zaman Bilida mı?
Ama belki sen tahttan çıkıp geri gelmişsin.
Çeşme tarafından işte sağ tarafa Bilda gidiyor.
Şöyle bir info verebilirim.
O zaman Bilida.
Bilmiyorum.
Bilida mı yani? Düştüğü için de hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Şöyle bir infom var. Mail çok çok önce öldürüldü.
Anladım. Ben anladım. Ben bilebilir. Rolü var. Bilebilir. Anladım. Okey. Başka?
Başka.
Peki o zaman geç.
Başka yok.
Ben görevlerimi bitirdim. Drajelerleyim.
Bulursan Draje'yi gidersin. Şimdi herkes dağıldı.
Evet, şu an bulursam <laughs> onunla olacağım.
Meyme'nin cesedini bulmaya bit yok mu? O da bir ceset çıktı. <laughs> Meyme'yi bir şekilde yok. Bu gece yani bu roundluk değil, bu gece bir noktada Meyme'yi öldürmem gerekiyor.
Hayır.
Eğer masumsanız bana gelin.
Çok yakın duruyorsun. Habire gitme diyor.
Masumsanız bana gelin. Benim bir görevim kaldı.
Tamam.
Burada o Meyme'yi buldum ya. Birbirinizden ayrı durun.
Bak çok yakın duruyorsun Aslı.
Abi görevim var, bir durun ya.
Draje. Aslı ile sağa giderken kesti önümde.
Alo.
Kimi?
Alo gel.
Tamam.
Aynen.
Kimi kestin? Kimi kestin?
Saniyelik bir internetim gitti geldi.
Draje Banu'yu kesti. Banu'ydu. Evet.
Peki Aslı sen ne diyorsun?
Bak kadına dedim ki gitme dedim, inanılmaz. Görmedim beni. Sadece ayrılalım dediniz.
Ceyhun,
Draje bizim yanımızda mıydı?
Aslı'nın görmesinin imkanı var mı?
Yok. O tam biraz da arkamdaydı. Köşede kalıyordu. Göremezdi oradan. Biraz ilerideydi.
Ben direkt senin kadrajındaydım.
Çıkıştaydı.
Peki nerede öldürdün?
Evet Draje. Ben biliyorum nerede olduğunu. Biraz yukarıda. Evet Draje, ne diyorsun?
Yani ben öldürmedim.
Okey. Arkadaşlar bu yeterli bir şey değil.
Ben de şöyle bir şey diyebilirim.
Ben bu gülüşü tanıyorum.
Ben Banu ve Ceyhun'la karşılaştım. Hatta nerede karşılaştım? Hazine odasının orada karşılaştım. Sonrasında da Draje ben aşağı doğru giderken yukarı doğru o tarafa doğru çıkıyordu.
Pardon.
Evet Draje.
Özür dilerim.
Diğer katil Blida'ydıysa
Ulan 5.30 da çok ne güzel atladım.
diğer katil Blida'ydıysa kazandık şu an. Doğru mu? Yani.
Ulan hayır ya.
Za!
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Nasıl olur da diğeri Ceyhun mu? Nasıl yani?
Banu.
Hayır.
İki Dodo nasıl oluyor?
Şimdi
Bir dakika.
Evet.
Bu bir. İkincisi.
Dodo Rival mı? Öyle bir şey vardı. Biri diğerini öldürüyor.
Aa, Rival
İntikamcı Dodo.
Evet.
Dodo.
İntikamcı Dodo.
evet.
Rival
Dodo düellosu.
İntikamcı Dodo var.
Dodo. Doğru.
Son bir görevim kalmıştı ya kazanmak
Unutmuştum bunu. Ah
Ulan
için.
be.
görevlerin gerçek değil.
Hayır, görev yapıp öldürme şeyi kazanıyorsun
İnanılmaz.
Rival Dodo.
Draje. Infoyu okuduğumda öyle yazıyordu.
Ha öyle mi?
Tüm görevlerini
Evet.
Abi Rival Dodo
tamamlayıp
Ha ben hiç okumadım.
bayağı iyi.
diğer Dodo'yu öldür diyordu.
Duello Dodo.
Ha ben onu okumadım ya.
İki tane Dodo olunca diye ikiniz hanginiz daha hızlı bitirirse diğerini öldürebiliyor görevleri bitiren.
Aynen öyle, aynen öyle.
He
Evet.
ben şey onu bilmiyordum. Ben keyfine görevleri <laughs> yapıyorum.
Ya inanılmaz.
<laughs> Şansa ya.
İrem, İrem puh. Puh.
Ready verin, ready, ready, go go.
Tek buldu öldürdü.